Hepinize merhaba arkadaşlar. Şurada misafirimiz gelmiş. İçeri gelmek istiyor. Buyursun gelsin bakalım. Gel bakalım. Gel. Ha, hoş geldin.
İyice korkutuyor ki.
Soğuk mu dışarısı? He? Üşüdün mü?
Gördüğü yerde belli.
Evet. He, hoş geldin. Nasılsın, iyisin? He, ne istiyorsun? Tatlış, ne istiyorsun tatlış? He, söyle bakalım. He, söyle. Yangın merdiveni yapsak, yani bunlar mesela eve e, oradan girip çıksa, her kata ulaşabilseler, e, tehlike anında da biz kullansak, yoksa bize kalsa yangın merdiveni yapmıyoruz. Hem bunlar istediği kata ulaşabilsinler. Şimdi ben birinci kattayım. E, hemen bu ulaşabiliyor bunlar. Ama yüksek katlarda oldum, yüksek kattakiler.
Allah'ım ya Rabbil Alemin.
Üzerimde büyük bir ihtimalle kedi kokusu var. Benim sokakta var ya bir tane, hep bacak aramda geziyor. Orada gitmeyi çok seviyor. Çok hoşuna gidiyor. Sevgi istiyor ama oğlum hep sevgi olmaz ki. Yem veriyorum, yem yemiyor. İlle tabi öyle. Oğlum ben camiye yetişeyim, tamam. Tamam, ben camiye yetişeyim hadi. Tamam, ben gelince gene devam edeceğiz, tamam mı? Hadi ben hızlanıyorum. Bak üstüne basarım ama hızlanınca. Sen geri kal. He? He, ne istiyorsun? Gözlerin çok tatlı ya. Çok güzel gözlerim var. Nazar değmesin maşallah. Şöyle şurada onların yerleri var, yemleri. Ee, şöyle şurada yemleri var diyeyim şöyle yem. He? He? Bu da annemin. Ee, rahatsız oldum, onunla götürüp getiriyoruz. Bunu sana vereyim mi? <laughs> He? Al senin olsun istersen. Biz onlarla telefonları şarj ediyoruz. Gel içeri gel. Gel meyve soyuyorum gel. Gel. Bunları mutlu etmek çok kolay. Biraz sevgi, birkaç yudum bir şeyler verdiğin zaman çok mutlu oluyorlar. Şu keyfe bak. Oh. Allah'a emanet olun. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.